Selamünaleyküm hancı.
İdari mülkten geliyoruz hancı.
Var mı bir yaramaz durum?
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz. Çok şükür yok bir yaramaz durum.
Hancı.
Namını duyduk hancı. Bizim Viking ovaları hep senden bahsediyor.
Bizim ovaya da baylık mı açsak, ne yapsak?
Ne dersin hancı?
Sefalar getirdiniz. Sizler nasıl uygun görürseniz efendim. Açalım tabii ki.
Ne dersin bu işe hancı? Olur mu diyorsun?
Kaç akçeye patlar bu iş bize hancı?
Olur tabii ki efendim, neden olmasın? Bu iş çok güzel bir iş efendim. Efendim kaç akçeye patlar desek?
Hancı çok düşündü bu durumu.
Obayı almasa bari.
Şöyle bir şey yapalım efendim. Size bayiliği ücretsiz vereyim. Fakat vereceğim bütün mamullerden akçe alırım.
Oo, çok güzel.
Evet, güzel. Bir an önce hazırlıklara başlatalım. Viking kovasını Ali Ustam tabelasıyla şenlendirelim.
Hay hay efendim, hemen hazırlıklara başlayalım. Bir an önce açalım.